Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Bunlar genelde WhatsApp'tan bana iletilen sorular. Birinci sorumuza baktığımda grafikte 0,8 molar kalsiyum nitrat çözeltisi içindeki kalsiyum hidroksitin çözünürlüğü verilmiştir. Saf sudaki çözünürlüğünü soruyor. Şimdi olay nedir bir hatırlayalım. Ortak iyon etkisi. Şimdi şu şekilde kalsiyum nitrat çözeltisi varmış. Bunun içerisine kalsiyum hidroksit atılmış. Burada ortak iyon kalsiyum olduğuna göre suda az çözünme söz konusu. Ama birinci durumdaki çözünürlük verilmiş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4. Saf suya atsaydık ne kadar çözünürdü? Bilgi olarak şunu biliyoruz değil mi? Saf sudaki çözünürlükler her zaman ortak iyonlu olan çözünürlüklerden daha fazladır. Şimdi biraz bilgileri de konuyu özetleyelim. Şimdi kalsiyum nitratın bir özelliği var. İçinde nitrat iyonu var. Biz biliyoruz ki 1A grubu iyonları, katyonları, nitrat iyonları, amonyum iyonları bulunuyorsa bir tuzun içerisinde bu tuz suda iyi çözünen bir tuzdur. İyi çözünen bir tuz o zaman tek yönlü bir reaksiyonla iyonlaşır. Yani kalsiyum artı 2 nitrat eksi şeklinde iyonlaşır bu. Peki bu iyonlaşma sırasında kalsiyum nitratın iyon derişimlerinden bahsedeceğiz. Bir de kalsiyum hidroksitten bahsedeceğiz. Onu da açalım. Kalsiyum hidroksit eşittir kalsiyum artı 2 artı 2 OH eksi. Şimdi bize ne söyleniyor? Bize şu çözünürlükler verilmiş. KÇ değerini önce bulmamız gerekecek. Biz KÇ'yi nereden buluruz? KÇ'yi şöyle yazalım. KÇ eşittir kalsiyumun iyon derişimi çarpı OH'ın iyon derişiminin karesinden buluruz değil mi? Şimdi buradaki çözünürlük bize bakın ortak iyon olduğunda biz çözünürlüğü önce yazalım. Şuna 1 çarpı 10 üzeri eksi kaç demişiz? 4 demiş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 ise diğeri ne olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur. Peki bunun yerine yazarsam KÇ değerini önce bir bulalım. Şimdi KÇ değerini yazarken işte burada ne yapıyorduk? Burada ortak iyon devreye giriyordu.
Burada kalsiyum nitratın bakın 0,8 molar olduğunu biliyorum. Burası 0,8 molarsa iyonlaştığında bu 0,8 molar, bu 1,6 molar olur. Şimdi ortak iyonda bakın şunlar ortak. Bu durumda ne yapıyorduk? Az çözünenden geleni ihmal ediyorduk. Bunu ihmal ettiğimize göre KÇ nasıl hesaplanmıştır? Şuradaki 0,8 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi. Buradaki işlemi yaparsak 2'nin karesi 4, 0,8'e çarpacağız. 32 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak bulurum. Şimdi bulduğum KÇ değeri sıcaklık değişmediği sürece değişmez. O zaman sudaki çözünürlüğünden bahsedersek şöyle diyelim. Yeniden şunu yazalım. Kalsiyum hidroksit. Bu arada bu denge tepkimesi olacak. Kalsiyum artı 2, 2 tane OH eksi. Sudaki çözünürlük bu X, bu 2X kadar çözünür değil mi? Bu ne yapıyorduk? Yine KÇ'ye eşitleyeceğiz. KÇ eşittir X çarpı 2x'in karesi. KÇ'mizi bulmuştuk. 2 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir 4x küp. Buradan x'i bulalım. 32 ile sadeleştirirsek burası 8 olur. Küp kökünü alırsak 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çözünürlüğünü bulmuş oluruz. Biz buradaki iyonlara aynı zamanda çözünürlük diyorduk değil mi? Şuradaki yani molaritesi eşittir çözünürlüğüne. Evet. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz gazlarla ilgili bir soru. Nedense her grup soru çözümünde bir gaz sorusu karşımıza çıkar. Bunun öğrencilerin sıkıntı duyduğu konulardan biridir. Şimdi önce burada bir bileşik kap görüyorum. Bu bileşik kap musluklar açıldığında bazı şeyler, bazı uygulamalar söylüyor soru. Ona bakalım şimdi. Tepkime vermeyen gazlar bunlar. M1 ve M2 musluklarıyla X gazının %25'i, Z gazının %40'ı ikinci kaba aktarılıyor. Yani her birinden ikinci kaba şöyle bir aktarım söz konusu. Peki o zaman en başta bu kaplarda kaçar mol var? Bunu bulmak gerekiyor. Buna göre diyor son durumda ikinci kaptaki basınç kaçtır? Şimdi başlayalım. Önce birinci kap diyelim.
Birinci kapta şu andaki P ve N R T'yi yazalım. Bu klasik. Bunu yazılmadan zaten hiçbir soruya neredeyse çözemiyoruz. Şimdi sıcaklık ve bu sabit sayı zaten. Sıcaklıkta hepsi aynı ortamda olduğuna göre zaten vermiş altında T Kelvin şeklinde. O zaman mol eşittir P çarpı V'dir. Şimdi mol bulalım o zaman. Birinci kapta 2 litreymiş, 4 atmosfermiş. 2 çarpı 4, 8 mol gaz varmış. Şimdi ikinci kaba bakalım. İkinci kaptaki molü bulalım. Mol eşittir 3 çarpı 2, yine P çarpı V'den buluyorum. 6 mol gaz varmış. Üçüncü kabı yapalım. Üçüncü kap. Mol eşittir yine P çarpı V, yerine yazdığım zaman 2 çarpı 5, 10 litre, pardon 10 mol gaz varmış. Şimdi şu anda bulunanlar. Şimdi yapılan uygulamadan bahsediyoruz. Şimdi X gazının %25'i. X gazı nerede? Birinci kapta. Bunun %25'ini alalım. 8'in 25 bölü 100'ü kaç olur? 2 olur. Sonra üçüncü kapta %40 alacakmışız. 10 mol var. 10 molün 40 bölü 100'ü nedir? O da 4 moldür. Şimdi bunların hepsi ortadaki kaba ilave edilecek. Yani 2 mol buradan gelecek. 4 mol buradan gelecek. Kendisinde kaç mol vardı? Bulmuştuk. 6 mol vardı. Yani toplam 12 mol gazımız var aslında. Şu anda yani moldeki değişim basıncı nasıl etkiler sorusuna döndük. Hatırlayın, P1 V1 bölü N1 T1 eşittir P2 V2 bölü N2 T2. Şimdi burada neler sabit? Sıcaklık sabit. Bu olmayacak. Biz ikinci kaptaki basınca baktığımıza göre hacim de sabit, yani o kabın içinde. O zaman elimizde kalanı yazıyoruz. Şimdi şu anda 2 atmosfer basınç yapıyor 6 mol varken. Sonra şunları şey diye yazacağım. 6 vardı, 2 geldi, 4 geldi, yani 12 varken P2 ne olur? P2 eşittir. Burası 6, 12, 24, 24 bölü 6'dan 4 atmosfer son basınç olur.
Yeni sorumuz denge sorusu. Soru öncelikle şöyle şu denge tepkimesini genellikle aşağıya yazmakta fayda var. Hepsi gazmış bu arada, buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi dengede, şu anda dengedeymiş. 2 mol X3. Burası 2 molmuş. 2 mol de X2, o da 2 molmuş. Gazlarının bulunabilmesi için tepkime kabı kaç litre olmalıdır diyor. Şimdi burada KC verilmiş bize. Önce biz KC'yi yazalım. KC eşittir X'in karesi, ürünlerin karesini yazıyorduk. Bölü girenlerin küpü, yani katsayı neyse küp olarak geliyor. KC 3'müş, eşittir. Şimdi burada bir molarite meselesi var. Dolayısıyla her biri molarite ne demekti? N bölü V değil mi? Molarite eşittir N bölü V. O zaman bunları molariteye çevireceğim. Yani yukarısı ne oldu? 2 bölü V'nin karesi bölü 2 bölü V'nin küpü. Buradan işlem yapsak, buradan iki tanesi buradaki iki tanesiyle giderse 3 eşittir 1 bölü 2 bölü V kalır değil mi? Sonra buradaki işlemi yaptığımda ters çevireceğim. V eşittir. Bu 2 ile 3 çarpı halinde 6 litre olarak bulurum. Demek ki 6 litre olacakmış kabın hacmi. Şimdi gelelim, yine bir denge sorusu var. Sorumuz bir miktar SO3 gazı konularak tepkimesi başlatılıyor. SO3 gazının %25'i ayrıştığında kurulan denge anında toplam basınç 18 atmosfer oluyormuş. Buna aynı sıcaklıkta Kp kaçtır? Şimdi önce şöyle bir başlangıç, tepkime, denge yapalım. Şimdi başlangıçtaki miktarı bilmiyoruz. Ama şunu bilelim. Yani öyle bir sayı alalım ki, şimdi şu tepkime nasıl bir tepkime olacak? Önce kolay bölünebilen bir sayı, tepkimedeki değişimi bir yazmak istiyorum. Şimdi şurası mesela 2x kadar değişirse, niye 2x aldım? Katsayılarla kolay ilişki kurmak için. Burası 2x değiştiğinde burası 2x oluşacak. Bu da x oluşacak değil mi? Peki şimdi bana ne diyor? SO3 gazının %25'i ayrıştığında, şimdi başlangıçta %25'i 2x olan madde nedir? Yani şöyle diyelim, A hangi maddenin 25 bölü 100'ü 2x'tir.
Burada başlangıçtaki miktarı biz 8 mol olarak buluruz. O zaman burası 8 mol olsun. 8x mol olsun. X'e bağlı, şu anda 0,8 de olabilir, bilmiyoruz. Şimdi %25'i ayrıştırında demiş. Kurulan dengeden bahsetmiş. O zaman şu anda dengeyi yazabilirim. 8x'in 2x'e harcanmış. 6x mol burada var. Burada 2x oluşmuş. Burada da x oluşmuş. Şimdi bir bilgi vermiş bana. Dengede toplam basınç 18 atmosfer. Şimdi burada çok önemli bir bilgi var. Her zaman mol orantılıdır basınçla. Denge sorularında sizler mol verilmediyse basıncı mol gibi veya basınç verilmediyse molü basınç gibi kullanabilirsiniz. O yüzden burada 6x mol ise 6 atmosfer basınçmış gibi düşünebilirsiniz. Ya da 2x mol 2x atmosfer basınç uygular gibi düşünebilirsiniz. Şu denge anını toplayıp 18'e eşitlemem gerekiyor. Çünkü dengedeki basınç buymuş. O zaman 6x artı 2x artı x eşittir 18. Şurayı toplayalım. 6, 2, 9x eşittir 18, x eşittir 2. Şimdi aynı sıcaklıkta KP nedir diyor. Hala sorumuz devam ediyor. Bu bulduğum 2'yi yerine yazıyorum yukarıda. Şurayı 2 ile çarptığımda ne olur? 12 olur. Burayı 2 ile çarptığım 4 olur. Yani şunun yerine 2'yi koyduğumda burası da 2 olur. O zaman ben KP'de bunları yerine yazacağım. SO2'nin şöyle yapalım. SO2'nin karesi çarpı oksijen bölü SO3'ün karesi yapacağım. Ve yerine yazacağım. KP eşittir SO2 4'ün karesi çarpı 2 bölü 12'nin karesi. Bunları şöyle açmayı tercih ediyorum. 4 çarpı 4 çarpı 2 karesi ya. 12 çarpı 12. Şunları sadeleştirelim. 3 var. 3, 3 var. Ne bulurum? 2 bölü 9 bulurum. KP 2 bölü 9'muş. Evet. Bir diğer soruya geldim. Sorum yine bir denge sorusu. 1 litrelik sabit hacimli bir kaba 227 santigrat derecede bir miktar karbon katısı ve karbondioksit gazı konularak başlatılan tepkimede aynı sıcaklıkta dengeye ulaşıldığında karbondioksit ve karbon monoksit gazlarının kısmi basınçları eşit oluyor.
Dengede toplam basınç 8,2 atmosfer olduğuna göre yine biraz önceki soruya benziyor. 220 santigrat derecede tepkimenin derişimler cinsinden denge sabiti nedir? Yani ben burada KP'yi bulurum buradaki verilerden. Sonra derişimler cinsine çevirmem gerekiyor. O zaman şu anda somut bir şey bana vermemiş ama ne vermiş? Dengedeki durumu vermiş. Şimdi şöyle diyelim. Başlangıç, tepkime, denge diyelim yine. Şimdi şurada ben hep x'e bağlı olduğunda şey yapmayı tercih ediyorum. Burada 2 var katsayı olarak. Burada da 1 var. Bu katıyı hiç almıyorum zaten. Dengede katılar alınmaz biliyorsunuz. O yüzden şimdi burası 2 ya. Dengede ben bunu 2x diye alıyorum. Burası 2x'miş. O zaman bu ne olur? X olur. Yani şu tepkime nasıl cereyan etmiştir? Buradan x kadar azalmışken buradan 2x oluşmuştur değil mi? Yalnız şuraya yanlış yaptık. Çünkü dengede kısmi basınçları karbon monoksit ve karbondioksitin eşit oluyormuş. O zaman burası 2x, bu da 2x. Burası da 2x olacak. Peki, pardon, burası 2x olmayacak. Burası tepkimeye göre hareket edecek. Sonuçta bu haldeymiş. Dengede bunlar birbirine eşitmiş. Burası 2x oluşurken buradan x harcanır. O zaman başlangıç miktarını bulalım. X harcandı, 2x oluştu. İkisini topladık. Burası ne olur? 3x mol olur. Başlangıcı da bulmuş olduk. Şimdi gelelim KP ve KC'leri bulmak için neler yapacağız ona bakalım. Ne vermiş bize? Sadece dengede 8,2 atmosfer basınç varmış. Yani şu ikisinin toplamı 2x artı 2x eşittir 8,2 atmosfermiş. Bunları 4x eşittir 8,2, x eşittir ne bulurum? 2,05 bulurum. Evet. Şimdi bu 2,05'i yerine yazalım. Şurası neymiş? 2 çarpı 2,05. Burası da 2 çarpı 2,05'miş. Şimdi ben artık dengede bulunan kısmi basınçları biliyorum. KP'de yerine yazabilirim. KP eşittir ürünlerdekinin karesi, yani bunları hep çarpmadan yazıyorum çünkü sadeleşecekler. 2 çarpı 2,05 bunun karesi bölü 2 çarpı 2,05. Bunun karesi değil. Bakın katıyı almadım. Buna çok dikkat edin. Şimdi burada şunun bir tanesiyle bunun bir tanesi gitti. O zaman bir tane 2 çarpı ne kaldı elimde? 2 çarpı 2,05 çarparsam 4,1 bulurum. Şimdi KP'yi biliyorum artık. Sıra nerede? Sıra KC'yi bulmakta. KP ile KC arasında KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N formülü vardı. Şimdi delta N'imizi önce bulalım. Delta N eşittir 2 mol üründe var. Eksi girenlerde 1 mol var. Bakın bunu yine almıyoruz. Buna çok dikkat edin lütfen. Sonuç 1. Yani KP eşittir KC bulmuştum 4,1 çarpı R 0,082 çarpı T kaç? 227. Hemen bunu bulalım. T eşittir 227 santigratmış. Artı 273, o da eşittir 500 Kelvin. Onu da yazıyorum. 500 Kelvin. Artık işlemimi yapıyorum. Bunu yarısı gibi düşünürsek önce 2, 2, 0, 8,2 çarparsak sanırım 0,1 olur. Evet, 0,1 olur. Yalnız burada bir sıkıntı, KP'yi bulmuştuk. KC bu yanlış yere koymuşum çocuklar. Şurayı tekrar yapmak istiyorum. KP bizim bulduğumuz değer 4.1 eşittir KC çarpı şunun çarpımı 0,082, eğer tekrar yazayım 0,82 çarpı 500. Şimdi KC 4.1 eşittir. Şurası 41 olur. Evet. KC çarpı 41, KC eşittir 0.1 olur. Evet. Evet, bizler de böyle hatalar yapıyoruz. Evet, şimdi gelelim. Bir titrasyon sorusu var elimde. Bu soru birkaç şıktan oluşuyor. 200 mililitre HBr çözeltisinin sodyum hidroksit çözeltisi ile titrasyon grafiği verilmiştir. Hangileri yanlıştır? Yanlış arıyormuşuz. Şimdi önce buradan grafik bana ne anlatır? Onları bir hatırlayalım. Hatırlarsanız başlangıç noktası pH'ını veriyor. Yani bu titrasyonu şöyle Düşünürseniz burada hidrojen bromür var. Üstten büretten ne geliyor? Sodyum hidroksit geliyor. Ve titre ediliyor. 400 mililitre sodyum hidroksit harcandığında da nötrleşiyormuş. Şimdi bu bilgilerden birçok şeyi bulabiliriz. Önce H artıyı bulalım. pH eşit 1 ise H artı derişimi 10 üzeri eksi 1'dir. Demek ki başlangıçtaki molaritemiz 10 üzeri eksi 1. A şıkkı diyor ki HBr çözeltisinin başlangıç derişimi 10 üzeri 0, 10 üzeri eksi 1'dir. Evet, bu A. Sodyum hidroksit çözeltisinin başlangıç derişimi 0,05 molardır. Bulalım. B şıkkı için bizim molarite asit V asit çarpı tesir değerliği asit eşittir molarite baz V baz çarpı tesir değerliği baz formülümüz vardı. Şimdi yerine yazarsak önce bildiklerimizden başlayalım. Neyi biliyoruz? Asitle ilgili bilgilerimiz. 200 mililitreymiş, soru vermiş. 200 mililitre çarpı molaritesi 1, 0,1 biraz önce bulduk. Bu arada HBr'yi şöyle iyonlaştırırsak H artı brom eksidir. Biz bunu 0,1 bulmuştuk. Doğal olarak bu da 0,1'dir. Şu anda bunu kullanıyorum. Tesir değerliği HBr'deki tesir değerliği hidrojen bir tane var. O nedenle 1. Şimdi baza geldim. Bazın nesini biliyorum? Sadece harcanan miktarını biliyorum. Molarite baz bilmiyorum. Harcanan miktar 400 mililitre, tesir değerliğini biliyorum. Bir tane OH var. 1. Buradan da hesaplarsam molarite baz eşittir. Şunu sadeleştirirsek burası 2 olur. Molarite baz 0,05 molar olur. Bu da doğruymuş. C şıkkına geldik. C bize diyor ki ortam nötr olduğunda HBr'nin iyon derişimi 0,05 molarmış. Bunu şöyle çözmek istiyorum. Şimdi bu denklemi bir yazalım. Hidrojen bromür artı sodyum hidroksit eşittir sodyum bromür artı H2O oluşur. Şimdi mollerini bulmuştuk. Bulmamıştık. Molaritelerini bulmuştuk. O zaman mollerini bulalım. N hidrojen bromür eşittir molarite çarpı V'den bulabiliriz. 0,1 çarpı 0,2 o da eşittir 0,02. Bunları nereden buldum? 0,1 biraz önce bulmuştuk. 0,2'de 200 mililitreyi litreye çevirdik. Şimdi N sodyum hidroksit bazını bulalım. Molaritesini buldum az önce 0,05 molardı. Kaç mililitre harcanmış? Bu çok önemli. Bak buradan buluyorum.
4, yani 400 yani 0,4, o da eşittir 0,02. Şimdi moller 0,02 0,02. Denklem bana ne söylüyor? Birebir reaksiyona girer diyor. O zaman artan herhangi bir şey yok. Buradan 0,02 oluşur, 0,02 oluşur. Şimdi ortam nötr olduğundaki brom derişiminden bahsediyor. Şunu iyonlaştıracağım. Sodyum bromür. Çünkü ortam nötr olduğunda artan yok. O brom nereden gelecek? Sadece tuzdaki brom. Burada artan olsaydı buradan geleni de düşünmek zorunda kalırdık. Ama herhangi bir artış olmadığı için sodyum bromürü iyonlaştırıyorum. Ortamda sadece bu iyonlar var. Burası 0,02 molarsa 0,02 molar, bu da 0,02 molar olur. Oysa bize ne diyor? 0,05 molar, yanlış yani. Devam edelim. Nötr çözeltiye 150 ml sodyum hidroksit çözeltisi ilave edildiğinde pH değeri 12 olur. Nötr çözelti grafiğe bakalım. Burasıydı. 150 mililitre, yalnız burası 550. Bunu yanlış yazmışım. 550 soruda 550 şeklindeydi. 150 mililitre çünkü eklediğinde 550'ye ulaşılıyor. 550'ye ulaştığımızda ilave edildiğinde pH değeri 12 olur diyor. Evet, doğru. Çözelti hacmi 600 mililitre olduğunda ortam nötrdür. Şimdi başlangıçta 200 mililitresi vardı. Burada bana grafik eklenen bazı veriyor. Ne kadar eklenmiş? 400. 400 eklendiğinde nötrleşme noktasına ulaşmışız. O zaman 200 artı 400, 600. Bu da doğrudur. Evet arkadaşlar, umarım çözemediğiniz sorular konusunda yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.